Çiftimiz burada, Zeki Bey ve eşi Aysel Hanım, biliyorsunuz baldız ve bacanak davası devam ediyor. Ve stüdyoma yeni bir konuğum daha geldi, Muzaffer Bey. Onunla da inşallah vakit kalırsa bugün konuşacağız. Gerçekten eşi yaprak sarması, yaprak sarması mıydı? Yaprak sarması yapıp zehir koyup zehirledi mi Muzaffer Bey'i? Bu konuya gireceğiz efendim vaktim kaldığında. Şimdi bazen canlı yayında siz de karşı taraf susmuyor. Siz onlara cevap yetiştiremiyorsunuz. Sonra şöyle bir şey oluyor. Biz yeterince konuşamadık diyorsunuz. Bence canlı yayından önce dünkü iddiaları da cevaplayacak şekilde siz bir rahat rahat konuşun. Ondan sonra çünkü bir kargaşa oluyor. Tabii. Şimdi diyor ki onlar bizden istedi kızı. Ver dediler. Hani siz daha önce dediniz ya, bilezikleri ödeyemiyoruz, karşılığında kızımızı size gelin edelim. Sonra da diyor ki yaşı dolmadan gelip götürmek istediler. Oğlunuz da dedi ki annem kardeşim evlenmişti, ben askere gidecektim, bana da bakar dedi. Ben de istemiyordum, Belçin de istemiyordu. Bizi bir odaya koydular, ben de istemiyordum. O zaman da sizin başınızın altından çıkmış oluyor bu. Şimdi bunlara cevap verin Zeki Bey.
Evet.
Doğruları söyleyin artık, ne olur.
Doğru. Zaten bende hep yol,
Yoruluyorum ben doğruyu söyleyin, doğruyu söyleyin diye çekiştirmekten.
bende yalan yok Allah'ın.
Siz böyle bir bak, oğlun söyledi. Dedi ki kardeşim evlenince ben de askere gidecektim. Annem vardır bu aile arasında, bana kim bakacak ileride? Gelinim olsun işte, yeğenim, abimin oğlu, kız kardeşim. Böyle bir şey mi geçti?
Ben mi konuşayım mı?
Efendim.
Söyle Aysel Hanım.
Yalan ediyor Serap Hanım.
Oğlun yalan mı söylüyor?
Oğlum yani deme, o kızım demedi, ben sevmiyorum. Oğlum da yalan söylüyor.
Oğlun da yalan söylüyor.
Odayı da girmediler, bırakmadılar. Herkes şahittir. Veysel Hazret söyle, herkes yani amcaları hepsi oradadır. Hepsi oradadır. Yani ayrı odalarla çıkmadılar. Kız dedi vallahi ben teyzemi de seviyorum, oğlu da seviyorum.
Ama oğlun söylüyor.
Oğlun da dedi yani ayrı odayla gitmedi.
Hayır, sen özellikle kardeşimin kızıdır, bana bakar.
Evet.
Ben dedim ya
Tamam, bunu isteyebilirsin.
Evet.
Bunda yalan yok ki.
kızımın kardeşidir, bana
Öyle.
Tamam.
bakır, çocuklarıma yani
Aynen öyle.
Yabancıdan daha iyidir diye düşünmüş olabilirsin.
yabancı değil. Bana
Doğrudur Hasan.
Tamam.
Evet doğru.
gelsin, benim kızım öz ve öz kızım yerine koyuyorum. Oğlum için değil yani ben kendim öz ve öz oğlum.
Ama 15 yaşındaydı ya. Yaşı dolmadan da işte beklemeyecekmişsiniz.
Biz 3 sene daha bekledik.
Çünkü oğlun askere, tam askere gidecekmiş ya oğlun.
Yo, yalan ediyor. Yemin ediyorum yani. Bak şahitlerim var.
Bak.
3 sene sonra geçti. Yine ben, Fesih abim, Veysel, babam.
Biz onun evine gittik Van'a. Gittik.
Onu ben konuşabilseydim.
Gene oraya gittik evine. Biz dedim kardeşim he vermez. Benim eşyalarımı versin. Kızım kime verirsen versin.
Hayır, onun bir öncesi var. Şöyle, şöyle diyor Aysel Hanım. Diyor ki ben yaşı dolsun dedim ama yaşı dolmadan gelme, gel.
Doldu, yaşı doldu, oğlum gitti, askerde geldi.
Çünkü senin askere gidecekti ya oğlun. Gitmeden önce kızı almak istemişsin.
Yok, yalan ediyor.
Oğlun söylüyor.
Yok yok, yalan ediyor.
Oğlun da yalan söylüyor o zaman.
Yok, oğlum da yalan söylüyor. Ben askere gitse ben kime getireyim onu?
İşte kendine baksın diye getiriyordu.
Sana bakılsın diye işte.
Yok, yalan söylüyor.
Ne baksın diye.
Askere gitti, geldi. Sonra biz gittik istedik. Ben tendürde ekmek yapıyorum.
Peki bir canlı bağlantıya geçelim.
Ben ekmek yapıyordum tendürde.
Seni.
Mersin'de Belçim yine babası Yalçın Bey ile birlikte canlı yayında. Şimdi herkes canlıdayken dün ben bir fotoğraf getirmiştim ekrana. Yalçın Bey'in böyle 8 sene önce tam da bu kız isteme dönemine denk geliyor işte. Ailenin altınlarlı yüzükler, bileziklerle eve gittikleri. Bu paraları gösterdim, dedi ki bunlar dedi düğünde atılan sahte paralar dedi. Altına da yazmış ki param çok mutluluğum yok diye. Biz de dedik ki bu tür paraların varlığından bile benim haberim yoktu da hani böyle düğünde falan atılıyor diye. Meğerse üzerlerinde muhakkak muhakkak bir ibare olurmuş elbette
Tabii.
İki
ki olur.
Yoksa
tarafında.
Ha,
kalpazanlık olur zaten.
İki tarafında.
yoksa bu iş sahte parayla bilmem neye dönüşür. Şimdi bu paraların arka yüzünü de ön yüzünü de incelediler. İşte örnek geçmez, örnektir geçmez. Yani bu oyun gibi bir şey.
Tabii tabii.
Evet, tabii.
Doğru mu? İşte düğünlerde falan atıyorlar. Zaten Türk parasını koruma kanununa göre Türk parasını yerlere atmak, basmak falan bunlar daha da eskiden de daha da suç teşkil ediyordu.
Tabii yok. Zaten çoğunlukla dolar kullanılıyor zaten.
Ha, o yüzden.
Hani böyle şey gibi üstüne örnektir yazan dolarları saçıyorlar güya.
Evet. Evet.
Sahte ama.
Şimdi dolayısıyla burada böyle bir şey yazması gerekiyor. Eğer ki öyle bir şey yazmıyorsa şurada bakın geçersizdir yazısı yazması gerekiyor. Halbuki Yalçın Bey senin bize attığın daha doğrusu o bizim gösterdiğimiz fotoğraflarda o paraların ön yüzünde de arka yüzünde de hiç böyle bir ibare yok. O yüzden de yıl olarak da denk geldiği için kardeşim şunu diyebilirsin. Sen çünkü o parayı aldığını kabul ediyorsun zaten. Bir 6.000 lira nakit para sana o gün ödenmiş. Evet, o parayı ben bir arada ilk defa görmüştüm. Koydum bir fotoğraf çektim <laughs> diyebilirsin. Yani bunu saklamanın, düğüne gidecektim de işte sahte para koydum demenin alemi yok. 8 sene önce tam da kızını istedikleri dönem. Söyle kardeşim. Geldi 6.000 lira şey herhalde nakit verdiniz.
6.000'e nakit verdi.
O paraydı, borç para verdiğim
Konuşabilir miyim?
Söyle,
paraydı.
Şu paralar benim param.
söyle. Hı.
Nasıl boğazına gidiyor?
Sen utanmadan nasıl bu
Nasıl yiyor?
Veriyorsun ki? Benim senin boğazında nasıl geçiyor acaba?
Yalçın Bey, ben bunu borç hazinede aldım ha.
Bu paralar benim param. Benim param üzerinde sen fotoğraf çekiyorsun.
Ben bunu borç aldım, sana verdim.
Benim evimde
Tek tek
Nasıl yedi bu
ekmek yok.
konuşun.
parayı?
Bir dakika. Benim evimde ekmek yok. Ben inşaatta çalıştım, iş kazası yaptım. Bu kolumu dört yerde ben kırdım. Şahitlerim var. Dört yerde kolumu kırdım. Ya sen böyle keyif edersin parayla.
6 ay böyle kaldı. Ekmek yoktu biz yedik.
Ben burada çoluk çocuğum Siirt'ten aç kalıyoruz. Siirt'in belediye başkanına teşekkür ediyorum. Benim çocuklarıma yemek gönderiyor. Abla, yemek gönderiyor. Bağlayabilirsin. Siirt Belediye Başkanı'na ben teşekkür ediyorum.
Bağlayabiliriz.
Ben 3, 5 gündür buradayım, hala elbise değiştirmedim. Yoktu şimdi neyle alacağım ben?
Muzaffer Bey ne oldu? Ha, ağlıyorsun zannettim. İyi misin?
Adam benim paramla keyif ediyor. Ben evde çoluk çocuğumla aç kalıyorum ya. Başkasının da 10 Cumhuriyet altını bendedir. Adam da aç kalmış, her gün gelip kapımı çalıyor. Bu abla.
Peki Yalçın Bey bir de diyorsun ya, hani altının fiyatı yükseldi, benim borcum arttı.
Ya ne diyorum ya? Ben ne yapabilirim?
Bu paraları nakit ve elden vermiş TL olarak. Onu verseydin bari 6.000 lirayı. Getir gönder yarın verelim adama 6.000 lirayı.
He, verseydin ya ameliyat 3 senedir da geliyorum.
Protesto ameliyata ihtiyacı var.
Bu 3 senedir ben böyle geziyorum.
Hayır şimdi altını diyelim ki diyorsun ki çok arttı. O yüzden ben tabii çok saçma bir teklifte bulunuyorsun. 2014 yılındaki değerinden veririm diye. O zaten gitsen nasıl alacaksın zaten?
Allah'ım sana havale ediyorum.
Almaya kalksan o parayı alamazsın.
Allah'ım.
Peki 6.000 lirayı da nakit vermiş. Onu ver madem. 6.000 6.000 çünkü. Yalçın Bey. Ne diyorsun?
Efendim, bak şimdi detaylı diye konuşuyorum.
Hı.
Biz burada birbirimizi anlayamıyoruz. Ben 2014'ten beri şu ana kadar hiçbir şey itiraz etmemişim. Gereken gerçekler neyse o günden beri şu anda diyorum, şu anda diyorum. Aynı 6.000 lira nakit para, aynı 8 tane bilezik, aynen. 2 tane borç vermiş, aynen. Ablama söyleyeyim. Şu an bu baldızındır.
10 tane Cumhuriyet altını nerede?
O sen kayınpederimde borç, ben onu bilmiyorum.
Sizde verdim işte kardeşim.
Sen masanın üzerinde.
Sen kayınpederimden, kaynanamdan borç almışsın. Sen, ben onunla bir alakam yok ki.
Senin
Tamam
Şu ana
alakan yok.
6.000 lirayı gönder diyorum TL ya. Hiç ne o günden bugüne aynı parayı getireceksin.
şimdi tamam.
Hadi getir o zaman.
Tamam abla ama doğrudur, ben itiraz etmiyorum. Ben 6.000 liranın peşinde değilim. Onların da durumunu biliyorum.
Biz bir aileyiz.
Biliyorsun.
Ben onların parasını nasıl boğazımdan geçer ki? Ben kendime nasıl yakıştırırım?
İşte geçti hepsini.
Geçmiş ya, 8 senedir geçmiş ya.
Abla konuş.
Geçmemiş.
Ne boğazdan geçmiş bit.
Abla geçmemiş.
Allah bak.
Şimdi mevzu ayrı.
Vallahi hepsini sen yedin oğlum.
Mevzu ayrı.
Geçmiş seni Allah'a havale ediyorum.
Mevzu ayrıdır.
Peki.
Nasıl geçmedi?
Şimdi gerçekler konuşulamıyor.
Mevzu nedir?
Bak yatak yetti.
Bir dakika, dur dakika.
Bütün dünya da beni biliyor. Deliller var, şahitler var.
Vallahi biliyorlar herkesin.
Ben kimim, neyim, kötü müyüm, iyi miyim? Ben itiraz etmiyorum. Ben buradayım.
Yani borcum borç ama vermiyorum gibi bir
Zeki Bey kendisi
He,
şey yani.
gelmemiş.
yani vermiş ama
Ben ona bırakmışım, o bana bırakmış.
Abla konuşabilir miyim?
Bazı sıkıntılar yaşanmış.
dur konuş.
Aramızdan olan olmuş.
Tamam şimdi geldi, buraya geldi.
Eğer
Sen de yarın al. Kaç tane Cumhuriyet, kaç tane bilmem 6.000 lira. Hepsini al gel burada ver o zaman. Geldi işte, buraya geldi.
şimdi böyle bir durum var. Tamam, bak şu an böyle bir durum var. İtiraz etmiyorum. Olan olmuş. Şu, 2014'teki miktar, şimdiki miktar birbirini tutmuyor. Benim gücüm yok ki. Bir de itiraz da etmiyorum. Gerek yoktu oraya gitmeye. 8 yıldır beni bulabilirdi. Doğru konuşsun. Onun amcası
Bulsaydı,
Abla ben de
tamam.
bulsaydı gene bir dakika bir şey söyleyeceğim Yalçın Bey.
Tamam.
Peki <coughs> 10 tane Cumhuriyet değil de 5 tane Cumhuriyet al gel madem mesela.
Evet.
Tabii.
Şimdi böyle bir durum var. O diyor ki şimdi tamam teşekkür ederim.
Ara buluculuk yapalım hadi.
Ben hal ederim. Ben öyle kötü bir insan değilim. Türkiye genelinde kime sor?
doğrudur.
Ben burada anlım değil. Ben neyim beni biliyorlar. Benim baldızımdır. Onun hakkını yemem. Ama olan olmuş kız meselesi, davalar, kinler, nefretler buraya
Allah kızını değil kardeşim, ben hakkımın peşindeyim.
onlara da yakışmıyor. Onlara da yakışmıyor.
Kızının peşinde değilim.
Bize de yakışmıyor. Türkiye geneli 74 milyon insan bizi
Çok güzel konuştur.
Aa.
seyrediyor. Şimdi paraya gelince ölüme çare yok. Her şey çare vardı.
Tamam çok güzel laf konuşuyorsun da icraat yok.
Yeter ki insan, evet, icraat da var.
Sonuca gel. Yani 10 tane değil de 6 tane Cumhuriyet vereceğim.
İcraat da var. İcraat da var.
2 tane burma değil de bir tane burma vereceğim diyor musun?
İcraat da var. Ben böyle diyorum. Ben 1 milyonu bana zıkkım olsun. 1 milyonu benim çocuğumu
Ne vereceksin onu bir söyle
kaybeden insanım.
Tamam, ne zaman,
ya.
Sadece
ne zaman ne kadar vereceksin onu söyle.
şimdi böyle ben bir şey diyeceğim eğer izin verirseniz. Şu an benim ablamdır, baldızımdır, kardeştir.
Konuşuyorsun zaten.
Biz bir aileyiz. Herhangi bir dolandırıcılık, bir sahtekarlık arada yok.
Saygı diyoruz. He.
Şimdi bütün aileler bizi izliyor. Bazı insanlar, bizi tanımayan insanlar yanlış anlıyorlar. Biz bundan biraz üzülüyoruz. Ablamdır, gelsin kardeştirler. Ailemiz de burada. Amcası, kardeşi benim. Herkes burada. İstese biz oralara gidelim.
Abla konuşabilir miyim?
Onlar bize gelsin.
Onlar büyük
Aileler
Hayır.
ya, sen gel.
otursun.
Hayır, sen buraya 84 milyon kişinin önüne çıkacaksın.
Abi, aileler otursun aramızda vicdan olarak,
Sen buraya geleceksin.
Sen buraya 84 milyonu karşısına çıkıp da konuşacaksın.
konuşsunlar. Vicdan olarak kim ne desin biz aramızda anlaşalım.
Buraya geleceksin. Orası geçersiz.
Yine de bu kin nefret bitsin. Olan bana oldu, kızıma oldu, torunuma oldu.
Bitsin, buraya gelirsin bitecek. Buraya gelirsen bitecek.
Yoktur.
Kardeşim, ben 20 sene burada da kalıp ben bu
Yani yayına çıkmaya şeye gerek yok.
Gelirsin
hastalimde eve
Orada bir
84 milyon,
gitmeyeyim.
sahtekarlık yok.
Tek tek konuşun Allah aşkına.
bir dakika. 84 milyon kişinin önüne çıkacaksın, biz burada barışırız.
Yalçın Bey, ben şunu teklif ediyorum.
Ben buna varım.
Sen bak karın, kızın, Belçin bu arada merhaba yavrum.
Ben hakkımı hepsini isterim.
Gelin avukatımız nezaretinde bir oturun, bir konuşalım. Sen ne ödeyebiliyorsun, ne yapabiliyorsun? Yeniden bir protokol mü yapılır? Bir çek mi verilir, senet mi verilir? İşte bu 6.000 lirayı ama hiç kesmeden nakit vermen lazım. Altın konusunda oturulur, konuşulur ama bunları buradan gönderdikten sonra değil bu aileyi. Sen geleceksin, burada bir şeyler şeye
Ben hiçbir yere gitmem.
Bravo.
bağlanacak.
Protokole.
Protokole bağlanacak. Tamam. Burada bunu söylüyorum. Sen bunu bir düşün. Bu güzel bir teklif. Avukatımız da biraz siz fedakarlık, biraz o fedakarlık, ortada bir yerde buluşursunuz. Hem bu düşmanlık sona erer, hem kimse...
Aynen.
Evet.
Aynen. Aynen.
Hem bu düşmanlık sona erer, hem bu düşmanlık sona erer, hem yazık bu...
Evet, itiraz yok. Ben kabulüm. Ben kabulüm. Ama memlekete gelsin. Ben haftaya memlekete
Ben gelmiyorum
Bak ben ne
gidiyorum.
memlekete. Hiç kusura bakma.
diyorum, o ne diyor.
Ben tıkır tıkır burada olacağım.
Tamam, ben teklifimi ilettim.
Hala buraya gelmeni istiyoruz
Sen ki.
Tamam,
Yalçın Bey.
Burada.
o
Buraya gel, biz yapacağız
Şimdi sayın
anladı şimdi.
bu işi.
avukatım. Sayın avukatım.
Teşekkür ederiz.
Memlekete yani evine git.
Alalım onu. Gelirsin buraya, bu düşmanlık sona erer. Bu tarafın mağduriyetini giderirsiniz. Gerçekten belediyenin yardımıyla oğlan artık, o da mesela bu işten etkilenmiş. Bakmayın o zaman istemiyordum diyor. Bu bir travma yaratmış onda. Gökhan da mesela evlilik falan yapmamış.
Yok hayır, biz mi
Yapma işte.
Kız kaçmış evli birine, bir tane çocuk yapmış.
de yapacağız? Bir şey yoktur.
Bütün bunların bir telafi edilmesi lazım. Böyle kaç göçle gel buraya gelseydi öderdim 2014 falan değil. Sen 8 senedir bu insanların nasıl parasını ödemedinse telafi edeceksin bunu. Yok o gelseydi öderdim. Sen gitseydin hem büyükler hem parayı alan siz, altını alan siz. Gelin kardeşim, burada bu iş çözülsün. Peki.